Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Flexcity'de para nasıl kasılır, para kasma yöntemlerini göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle video kanalımızın ilk videosu. Bu durumda bize destek vermeniz çok önemli. Desteklerinize bağlı videonun devamlılığı gelecektir arkadaşlar. Şimdi ilk başta para kasmanın taktiklerinden birisi arkadaşlar, olabildiğince öldür görevi. Mümkün olduğunca adam öldürün. Sunucuda sunucu görevleri çok önemlidir. Bunu unutmayın. Sunucu görevlerinde eğer ki VIP alırsanızsa sunucu görevleri olsun, normal görevler olsun, arena maçları olsun daha fazla para ve XP veriyor sizlere. Bundan dolayı mümkün olduğunca VIP alın derim. Şimdi arkadaşlar adamların çoğunluğunun olduğu bir yere gitmem gerekiyor. Adam öldürmem lazım biliyorsunuz. Tabii ben bunu RPG veya jetpack çekerek yapmıyorum. AK oynayarak yapıyorum. M4'de olur, AK'de olur fark etmez. Siz de mümkün oldukça arkadaşlar jetpack kullanmamaya özen gösterin. Aim kasın bu oyunda. Her şeyden daha önemlisi, görmediniz arabayı. Her şeyden daha önemlisi tabii ki de aim'dir. Yani ben burada 20 günlük bir oyuncuyum. Ama çoğu oyuncuya taş çıkarabilecek bir seviye. Yani kendimi övmüyorum, kötüyüm ama kötünün iyisiyim arkadaşlar. Lan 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 lan. Yani kötünün iyisiyim arkadaşlar. Çok kötü değilim, çok da iyi değilim. Dediğim gibi benden kat kat iyileri var oyunda. Ben daha 20 günlük, yani bir aylık bir oyuncuya göre iyi olduğumu düşünüyorum. Şöyle sunucu görevimiz bitti. Ne kadar geldiğine bakamadım. Biraz heyecanlandım. Şimdi bunun haricinde arkadaşlar oyunda bakın şöyle söyleyeyim. Çekici görevi var. Çekici görevi level 35'te olması gerekiyordu. Bakacağım bir saniye. Çekme. Bende şu an gözükmüyor ama level 35'te oluyordu. Nereye gidiyorum? Alo. Level 35'te oluyor. Çekici görevi güzel XP ve güzel para verir. Ama şöyle söyleyeyim, 35 level olmanız gerekiyor. 35 levelden sonra tabi bu derecede kasmanız ya kardeş sen canına mı susadın? Araba da dönmüyor, tekerini patlattı. Anladım.
Anladım. Dediğim gibi konuşamadım da bu arada. İlk video olduğu için biraz heyecan var üzerimde ve bundan ötürü de hani ilk video olduğu için çok da böyle bilgim yok. Ne konuşacağım hakkında çok da bir fikrim yok. Yanlış bilgiler de aktarmak istemiyorum size. Onun haricinde arkadaşlar para kasmak için sunucu görevlerini kaçırmayın mümkün oldukça. Pizza ve taksicilik görevinde çok bir para yok. Pizza ve taksicilik görevi boş neredeyse. Çekici yani çekme görevi var. Onlarda bir para var. Ama sunucu görevi kadar para yok onlarda da. Onun haricinde arkadaşlar günlük 2x olarak bir saniye şu adam rahat durmayacak. Heh. Günlük 2x olarak şöyle buradan da giriş yapabilirsiniz. Silah oyunu var. 2x girince 2x verecek. Bir de araba yarışları var arkadaşlar oyunun içerisinde. Bunları günlük olarak yapın ama silah oyununu mümkün oldukça çok yapın. Bütün para neredeyse orada kasılıyor. Ben bütün parayı mümkün oldukça hep orada kasıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bakın 955 tane cephane mermim var sadece benim. Mermim bu kadar. Mümkün oldukça arena kasın. Ben sizlere şimdi arenada girdiğimde arenada nasıl para kasılır onu da göstereceğim arkadaşlar. Şu arkadaşı biraz daha döveyim. Şimdi arenada tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Şimdi herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar benim kastettiğim yarış oyunu şöyle bir göstereyim. Lobideyiz bu şekilde arkadaşlar. Yarış modları diyoruz. Yarış diyoruz. Burada araba yarışları var. Buralardan günlük 2x olarak altın ve XP alabilirsiniz. Ben genelde sadece süper sınıfa girer. Az bir şey oynarım. 1-2 oyun onun haricinde. Sürekli silahlı çatışmaya girerim arkadaşlar. Herkes için ücretsiz dediğim gibi. 2x olarak gözüküyor. Ben VIP olduğum için 2x varken yani günün ilk maçında 90k para alıyorum. Onun haricinde 2x yokken de 40-50k arası bir para alıyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere yaklaşık 3-4 oyuna ne kadar para kasabilirim? 3-4 oyuna ne kadar para veriyor? Bir VIP olarak söylüyorum bunları. Bunları göreceğiz. Şimdi benim totaldeki param şu an görüyorsunuz 626.000. 2, 3 veya 4 oyun oynayacağım. Size bunları kısa kısa göstereceğim. En iyi anları yani vuruş yaptığım yerleri falan. Oo, bu arada dolu bir yer geldi. Başlamış bir oyun. Evet. Ben burada hassasiyetim farklı. Hassasiyetimi değiştiriyorum ve hassasiyetimi daha ayarlamadım bu arada arkadaşlar.
Archon var, bize birinciliği bırakır mı acaba? Siz benim gibi sakın böyle scope açıp beklemeyin arenada. Çok kötü bir durum. Hassasiyetim uzun mesafe hassasiyeti olduğu için arenada farklı bir hassasiyet kullanıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Dediğim gibi hassasiyetim daha ayarlı değil. Normal bir oyuna göre ayarlı arena hassasiyeti diyeyim. İkinci oldum. 82.500 para verdi bana ve ben devam edeceğim arkadaşlar. 2-3 oyun böyle oynayıp ne kadar para kastığımı sizlere göstereceğim. Bu sürede ben hassasiyetimi de az bir şey yükselteyim. Çünkü bana gerçekten bir problem yaratıyor bu hassasiyet. Sizlere böyle ara ara ekranı açacağım arkadaşlar. Ara ara göstereceğim. Şunlar da AFK para kasıyorlar bu şekilde. Böyle de para kasılabiliyor herhalde. Yani denemedim ama kasılıyordur muhtemelen bunlar AFK kaldığına göre. Şu an maçımda kimse yok. Bir tane arkadaş tek var aktif olarak. İşte hassasiyetim yüksek olunca da artık düşükten yükseğe geçtim ya, tutturamıyorum böyle alışana kadar. Çok kötü bir şey bu da. Şu botlar da olmazsa biz nasıl para kasarız ya? Arenada Uzi oynamanız bence daha mantıklı. Aga ilk defa mı öldüm? İlk defa öldüm herhalde bu arada. Uzi almanız daha mantıklı. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü kafadan isabet ettirirseniz zaten kişilerin yaşama şansı sıfır. Ve seri ateş ediyor, hızlı ateş ediyor. Bu durum güzel. Gel. Lan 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 takılı kaldı. Şu an 42 kilim var arkadaşlar.
Ya oğlum ya. En nefret ettiğim şey arkalanmak. 42 kill 51k verdi bu sefer arkadaşlar. Dediğim gibi böyle birinci olursanız 51k, ikinci olursanız da 41k gibi gibi verip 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 gidiyor. Daha öncesinden söylediğim gibi VIP almak para ve XP kasımı konusunda çok önemli. Yani en azından ben o şekilde görüyorum. 130 lira küsür bir şey olması gerekiyor Apple'da. Android'de 200 lira olması lazım. Yanlış değilsem. Yani bakın girdiğimizde 600 küsür bir paramız vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an 500, pardon 760 liraya dayandık. Oo, armor'da bas, Uzi'de oyna. Lan bir gözük gözük. Bir gözük bana ya. Oh, pompalımız da geldi. AK'miz de geldi. Böyle arkadaşlar dediğim gibi parayı bu şekilde kasabilirsiniz. Ben bu şekilde kasıyorum. Yani kasabileceğinizin en hızlısı böyle. Uzi'nin mermileri de ucuz. Arkadaşlar ben Uzi'yi bundan dolayı oynuyorum. Ya oğlum oradan bir dur ya, bir dur ya, iki taraftan sıkıyorsunuz ya. Ay senin. Abi önünde adam varken neden bana sıkarsın ki? Ben çok merak ediyorum yani. Önünde adam var. Hala ok ikinci oldum arkadaşlar bu bölümde de. Gördüğünüz gibi bu bölümde de ikinciyim. Aa, birinci sayılırım da. 809 809K oldu. Konuşamam, 809. Bu son oyunumuz olsun arkadaşlar. Sizlere ben zaten parça parça bölümler ekledim. İlk videomuz bu şekildeydi. İkinci videoda tekrardan sizlerle görüşürüz arkadaşlar. Bu bölümde bakalım nasıl geçecek. İnşallah bu bölümde de çok pompalı oynayan olmaz. Gerçi bu bölüm uzak olduğu için pompalı oynayanlar çok böyle yakın doğmuyor. Ondan dolayı da pompalı çok böyle oynayamıyorlar. Vuramıyorum. Körüm. Körüm arkadaşlar. Lan lan lan. Arkalanıyorum, arkalanıyorum. Alo, alo. Neyse.
Ya hani oradan ne zevk alacaksın sen oraya saklanarak? Ne zevk alacaksın? Sen bana onu söyle. Aga be. Aga be. Birisi geliyor soldan. Haritaya da bakıyorum arkadaşlar bu arada. Harita da çok önemli gerçekten. Her ne kadar savaş oyunu olsa da emin olun. Güle güle. Solumda biri var. İyi, en azından bota AFK bir arkadaşa kilitlenmişti o. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur ya, bir dur ya. Allah'ını seversen. Sana vururken ona da vurayım birazcık. Arkamdan canlandı ya. Evet arkadaşlar, 40 ile birinci olduk. Burada da toplamda 860 bin paramız oldu. Dediğim gibi arena kasaraktan çok hızlı bir şekilde para kasabiliyorsunuz. XP de geliyor bununla beraber tabii ki de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi para kasmanın yöntemleri bunlardır. Bir sonraki videomuz için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar.